İsmi ne?
Mehmet Güler.
Mehmet Güler.
85 yılından beri orada turizmci. Özel işlemelerle süslendirdiniz.
Evet. Evet. Ya bu kısımlarını isteğe bağlı olarak altın, ya, gümüş, pırlanta, yakut, zümrütle işleyebiliyoruz. Tamamen isteğe bağlı. Haberlerde seyretmiştim şu meşhur Bingöl'e düşen meteoritle ilgili. O an kafamda canlandı. Kısa bir araştırma yaptım internet üzerinden. Meteoritten tespih var mı, yapan var mı dünyada diye. Hakikaten yok. Kimse yapmamış. Belki de yapamamışlardır. Ya da kimsenin aklına gelmedi. Hemen taşın teminine gittik. Şu son bir parça elimizde kalan. Bundan tabii daha büyüktü, şu civardaydı. Taşı temin ettik köylerden, tabii parayla aldık bunu. MTA'ya gönderdik, araştırmasını yaptırdık. Hakikaten meteorit midir diye, doğru çıktı. Ondan sonra işlemeye başladık. 3 tane tespih çıkarabildik bundan. Çok zor işlendi. Yaklaşık bir tanesi bir ay kadar bir zaman aldı. Çok ağır materyallerden oluşuyor. Çok zor işleniyor. Yaptıktan sonra sergiye çıkarttık işte. Yani böyle bir tespih yaptık diye. Çok da ilgi gördü herkes tarafından. Çok da memnunuz tabii bu ilgiden çok memnunuz. 2 tanesi satıldı.
Değer mi?
30 bin dolar civarında bir değeri var. Elimizde bir tane kaldı. Bunu da mağazamızda sergiliyoruz.
Abi sen Facebook'ta.